Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karpuz suyu yapacağız. Gördüğünüz gibi bir karpuzumuz var. Ee, bazen karpuzu alıyoruz, eve getiriyoruz fakat kepeklenmiş çıkabiliyor veya kelek çıkabiliyor. Buna rağmen e, o karpuzdan çok lezzetli bir içecek yapabilmek mümkün. Hiç çöpe atmanıza gerek yok. E, ve litrelerce çok lezzetli bir içecek yapacağız. Benim için en iyi on içecekten bir tanesi bu karpuz suyu. Çünkü hem çok kolay hem de kötü çıkan karpuzu çöpe götürmek için uğraşmıyorsunuz. Evinizde değerlendirebiliyorsunuz. Şimdi bunun için malzemelerimizi sayarsam tek ihtiyacımız olan bir karpuz, kötü bir karpuz ve bir tane blender'a ihtiyacımız var. Ben bunu bilerek blenderla yapacağım çünkü hepinizin evinde olma ihtimali daha yüksek. Normalde şekilde yapmak benim için daha kolay. Daha az bulaşık çıkıyor şekilde yaparsam. Ama siz daha kolay yapabilin diye ilk yaptığım yöntem, ilk keşfettiğim yöntem blender'dı ve bunu blender'la yapacağım. Göreceksiniz çok basit, çok kolay ve harika bir içecek yapacağız. Öncelikle herhangi bir kaşıkla karpuzumuzu gelişi güzel bir tane kaba şöyle koyun. Çekirdeklerini ayırmanıza hiç gerek yok. Çünkü bunu zaten süzeceğiz. İlk yaptığım zaman çekirdeğini ayıklamıştım. Ama daha sonra fark ettim ki boşuna uğraşmışım. Vakit kaybı. Çekirdekle uğraşmama hiç gerek yok. Şöyle bastırın, yer açılsın. Ve şunu söyleyeyim. Karpuzun ne kadar yeşil kısmına yaklaşırsanız içeceğiniz o kadar daha lezzetli olur. Çünkü orta tarafları çok şekerli oluyor. Ben çok şekerli sevmediğim için olabildiğince dibe girmeye çalışıyorum. Daha önce altı katlı bir binada oturuyordum ve karpuzu da çok sevdiğim için karpuz alıyordum. Ama eve getirdiğimde hep bir hüsran oluyordu. Hayır, karpuzu altı kat çıkartmak değil. Kötü çıktıktan sonra altı kat indirip çöpe atmak bana ağır geliyordu. Ama artık öyle bir dertten kurtuldum. Şunu bir çekelim. Biraz daha çıkartacağım bundan.
Şu an karpuz suyum hazır ama içinde biraz kaldı, onları da yapacağım. Ziyan olsun istemiyorum. Bunu biraz buna aktaralım. Bu burada süzülürken biz biraz daha bunun içine oyalım. Kepeklenmiş olabilir, böyle pul pul olmuş olabilir veya bembeyaz çıkmış olabilir. Bu bir problem değil. Emin olun dışarıdan aldığınız asitli içeceklerden çok daha lezzetli bir içecek olacak. Eğer çok şekerliyse karpuzunuz, bunu biraz daha içilebilir hale getirebilirsiniz. İçine farklı bir tatlı limon koyabilirsiniz. Limon her meyveye yakışıyor. Yani böyle meyveyi doğradıktan sonra üzerine sıkatabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor limon. Tavsiye ediyorum. Karpuzumu bu hale getirdim. Yani daha da uğraşmak istemiyorum. Şimdi karpuzum biraz süzüldü. Ben bunu süz şöyle süz. Bu arada şöyle göstereyim. Çekirdeklerin hepsi burada kaldı. Posası ve o güzel suyu altında. Yani bunu yapması gerçekten çok zor değil. Evinize bir misafir geldiğinde karpuzunuz kötü çıktıysa, yani bunu yapmak e, çok daha kolay karpuzu dilimlemeye göre gerçekten. Şimdi karpuz suyum hazır. Gördüğünüz gibi. Bunu bir bardağa koyalım. Önce şöyle yapalım. Tabii ki yine döktüm. Şimdi bir bardağa koyalım, tadına bakalım.
Karpuz suyum hazır. Bunu muhakkak ki deneyin. Misafir geldiğinde de yapabilirsiniz. Kendiniz iki dakikada blenderda da yapabilirsiniz. Eğer evinizde shaker varsa shaker'da çok daha kolay oluyor. Yani ben sürekli damlatıyorum ama shaker'da damlatmayacaksınız. Daha kolay olacak sizin için. Shaker'da deneyebilirsiniz. Ama e, ben olmayabilir diye düşünerek size blenderda yaptım. Deneyin bunu. Yani evde bu kadar e, bir nimet varken ben niye asit içecek alıp eve getireyim diyeceksiniz. Yapması hem çok kolay hem gerçek vitamin alıyorsunuz. Hem de içerisinde hiçbir şey yok. Tamamıyla doğal e, bir içeceğiniz olmuş olacak. Afiyetle için.